Herkese selam dostlar. Duman Owic kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Squad'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün Squad'a bir güncelleme geldi. Squad'ın 7. güncellemesi. Şu anda Squad'ın giriş ekranındayım ve beni Türk askerleri karşıladı. Gördüğünüz üzere zaten burada. Yani Türk askerleri tamamen artık şu an Squad'da. Serverları da şöyle hızlı bir şekilde size göstereyim. Ben mutlu oldum arkadaşlar böyle Türk askerinin giriş ekranında görünce. Daha 2 gün öncesinde bu kadar Türk askeri yoktu. Birkaç tane serverda vardı. Şu an neredeyse tamamı Türk askeri olmuş. Türk askerini açmış ve oynuyor. Aşırı mutlu oldum. Bugün de tabii ki de Türk askeri olalım arkadaşlar. Olmamız gerekiyor yani. Buradan alabilirim. Bunu alalım. Haydi dostlar. Şu haritayı açıp 2 saniye bir bakalım. Tamam, ön tarafa doğru koşacağız. Türk askerleri zaten burada gördüğünüz gibi. Hemen haritayı açıyorum bir saniye. Şu an bu kepi almaya çalışacağız. Burası Amerikalı kaynıyor. Dikkatli olmamız lazım. Burada görüyorsunuz burada cesetleri. Abi kıyafet falan harika olmuş ya geçenki oynadığımıza göre. Şuna baksanıza, ay yıldız var burada. Harikasın ya. Cidden çok harika olmuş. Dur, çıkış nerede? Sizden ricam lütfen kanala abone olup videolara da like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Oyuna kaldığımız yerden devam. Bomba geldi bu tarafa doğru. Ya çekil önümden gerizekalı. Arkadaşlar bizim silahımız çok sekiyor ama ya. Bu kadar sekmemesi lazım. Of. Çok iyi değil mi? Bekle. Kaldırayım şunu.
Çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Bombalar geliyor teker teker. Bulunduğumuz bölgeye doğru. Çok fazla bir şey de yapamıyoruz. Bizim adam. Ben buradan atlayacağım. Tabancamı ver bana. Hızlıca karşıya geçmem gerekiyor. Tamam. Dikkatli olmalıyız. Geber. Yat yere. Arkadan gelmeye çalışıyordu. Şuradan ilerlemeye çalışacağım ben de. Amerikalılar teker teker bu tarafa geliyor abi. Öldü. Bir tane daha öldü. Ya oynayan varsa arkadaşlar birlikte oynayabiliriz. Yorumlara yazın. Yani nereden arkadaş olarak ekleniyor tam olarak bilmiyorum ama yine bir yolunu buluruz. Birlikte oynayabiliriz. Video çekebiliriz. Daha güzel olur. Ben böyle tek başıma oynuyorum. Çok yabancı server'a giriyorum. Çünkü Türk serverları çok kalabalık oluyor. Şu an bu serverda 50 kişi. Yani zevkli oluyor. Bu arada geldik tekrardan aynı yere. Dikkatli olmamız lazım. Buradan ben bir bakayım. Şu aşağı taraftan Amerikalılar akın akın geliyor, onu söyleyeyim. Şurada birisi var. El bombasını kaçtı.
Öldü. Sana el bombası atacağım aslında. Bu da öldü. Tamam. Ben şimdi yerimi değiştiriyorum. Öldü. Bir tane daha öldü. Yat aşağı. Uf, teşekkür. Abi çok teşekkür ederim. Adamlar hayatımı kurtardı ya. Bu sargımda da bu arkadaşı kurtaracağım. O da beni kurtardı. Can borcu. Geber. Hangimiz vurdu bilmiyorum ama olsun. Bu arada bu az önceki karşılıklı çatışmamız. Kimse give up vermesin. Adamları kaldı. Sıhhiye burada geldi aslan. Benim adamın beni de vurabilirdi. Ben de onu vurabilirdim. Çünkü karşı karşıya kaldık ikimiz de. Satalım biz de. Ya nasıl olmasın kanka. Şuradan geliyorlar, ben şu tarafa doğru sallayacağım arkadaşlar. Burada bizimkiler var. Ya adam içimize girdi. Şaka mısın ya? Şöyle main'den doğacağım arkadaşlar ben. Şurada bir araç var. Onu size göstereyim bari en kötü. Abi sen şaka mısın ya? Adamlar bizim... Abi bu nedir ya? Ciddi olamazsın ama kanka. Şunu alalım. Direksiyon falan solda harika olmuş ya. Çok güzel olmuş ya. Çok beğendim. Çatışmalar sürüyor.
Biz de hızlı bir şekilde gidiyoruz. Şurada da bir araç var. Ya şaka mısın dostum? Ufak bir sayıyla oyunu kaybettik. 23'e 0. Çok ufak bir sayıyla. Sağlık olsun diyelim. Oyun tamamen artık Türk dolu. Türk askeri var. Çok güzel olmuş. Squad ellerine sağlık. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olursanız ben daha yukarıda gözükürüm. Arama motorunda falan. Abone sayım az. Sizlerin sayesinde inşallah çok güzel yerlere geleceğiz. İnşallah kanalımız büyüyecek hep birlikte. Sizin hepinize teşekkür ederim. Videolarımı izliyorsunuz. Sağ olun, var olun. Oynamamı istediğiniz oyun varsa lütfen bana iletin. Yorumlarda belirtin. Yorumlara gelin, yazın bir şeyler. Ben size cevap vereyim. Güzel oluyor yani. Hepinize teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere amigos.